Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde vuilniszak, yani çöp torbası ve çöp torbası ile ilgili olarak kullanılan, yapılan, bilmemiz gereken cümleleri öğreneceğiz. Bu ders bittiğinde arkadaşlar de vuilniszak ne demek? De vuilniszak ile kurulan cümlelerdeki kelimelerin anlamlarını öğrenmiş olacağız. Buyurun dersimize geçelim. Hollandaca konuşturan ders 7. De vuilniszak is vol. Çöp torbası dolu. De belirtme artiklıdır. Vuilniszak çöp torbası demektir. Is, dır, dir, dur, dür yardımcı fiilimizdir. Vol ise dolu demektir. Vuilniszak çöp torbası, vuilnisbak ise prullenbak gibi çöp kovası anlamına gelir. Değerli arkadaşlar, bir sonraki cümlemize bakalım. Örneğin, ik gooi de vuilniszak in de container. Çöp torbasını konteynere atıyorum. Burada ik ben demek. Gooi, gooien fiilinden atıyorum anlamına gelir. De vuilniszak çöp torbası demek. In içine demek. The container, container demektir. Ik gooi de vuilniszak in de container. Waar is de vuilniszak? Waar is de vuilniszak? Çöp torbası nerede? Waar nerede demektir. Is, dır, dir, dur, dür anlamına gelen yardımcı fiilimiz olan zijn olmak fiilidir. De vuilniszak çöp torbası anlamına gelir. Waar is de vuilniszak? Çöp torbası nerede?
Hollandaca konuşturan cümlelerde de vuilniszak, çöp torbası üzerine cümleler kuruyoruz. De vuilniszak scheurt snel. Çöp torbası çabuk yırtılıyor. De vuilniszak çöp torbası demek. Scheurt yırtılıyor. Temel mastar fiilimiz scheuren. Snel hızlı demek, çabuk demek. De vuilniszak scheurt snel. Çöp torbası çabuk yırtılıyor. We moeten een nieuwe vuilniszak gebruiken. Yeni bir çöp torbası kullanmalıyız. Ve biz moeten zorundayız. Mastar haldeki fiilimiz de moeten şeklindedir. Zorundalık. Een nieuwe yeni bir. Vuilniszak çöp torbası. Gebruiken kullanmak demektir. Burada iki tane fiilimiz var. Gebruiken fiili kullanmak, moeten yardımcı fiilimiz ise zorundalık bildiren yardımcı modal werkwoord'tur. Ya da modale werkwoord denilir Hollandaca'da. Zet de vuilniszak buiten. Burada emir verme, komut verme cümlesi yapılmıştır. Zet de vuilniszak buiten. Çöp torbasını dışarıya koy. Zet, koymak, kurmak. Ana fiilimiz mastar haliyle zetten. De vuilniszak çöp torbası dedik. Buiten ise dışarı demektir. Buradaki temel fiilimiz zet, zetten. Koymak, oraya kurmak anlamına gelir. Hollandaca konuşturan cümlelerdeyiz. Mijn vuilniszak is gescheurd. Scheuren fiilini hatırlayın arkadaşlar. Yırtmak, yırtılmak anlamına gelir. Burada edilgenlik durumuna bürünmüş. Çöp torbam yırtıldı. Mijn benim demek. Vuilniszak çöp torbası demek. Is, dır, dir, dur, dür zijn yardımcı fiilimizdir. Gescheurd ise yırtıldı anlamına gelir. Is'le birlikte kullanılır. Ana temel fiilimiz scheuren mastar haliyle. Gescheurd ise voltooide tijde bürünmüştür. Tamamlanmış şimdiki zaman oluyor.
Hij koopt een sterke vuilniszak. O güçlü bir çöp torbası satın alıyor. Yani sağlam bir çöp torbası satın alıyor. Hij, o demek erkekler için. Kopen fiilimiz satın almak. Koopt üçüncü tek şahıs zamire göre t takısı almış. Een bir demek. Sterke güçlü. Vuilnis çöp torbası anlamına geliyor. De vuilniszak ruikt vies. Çöp torbası kötü kokuyor. De vuilniszak çöp torbası anlamına gelir. Ruiken ya da ruiken kokmak. Öznenin üçüncü tekil şahıs zamiri de vuilniszak yani o. Ruiken fiilimiz de takısı alarak ruikt olmuş. Vies ise pis demek, kötü demek. De vuilniszak ruikt vies. Çöp torbası kötü kokuyor. Hollandaca konuşulan ders. De vuilniszak wordt elke dinsdag opgehaald. Burada yine bir edilgenlik var. Tamamlanmış şimdiki zaman var. Çöp torbası her salı toplanıyor. Wordt opgehaald. Toplanıyor olması. De vuilniszak wordt elke dinsdag opgehaald. Çöp torbası her salı toplanıyor. De vuilniszak çöp torbası. Worden pasif olmak durumu. Edilir, yapılır, koyulur, toplanır. Elke dinsdag her salı opgehaald toplanıyor ya da toplanıldı. Ik doe het afval in de vuilniszak. Çöpleri çöp torbasına koyuyorum. Ik burada ben demek, doe koymak, yapmak fiilinden o eylemi yapmak. Het afval çöp, in içine, de vuilniszak çöp torbası anlamına geliyor. Ik doe het afval in de vuilniszak. Çöpleri çöp torbasına koyuyorum. Ik ben demek, doe yapmak, het afval çöp, in içine, de vuilniszak çöp torbası demek.